Şimdi Frogner Park'a yaklaşıyorum. Şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Müthiş. Burada bir de şu değişik değişik ağaçlar var. Her yerde gördüm. Ne acaba? İnsanlar hep koşuya gidiyor. Anneannem yaşındaki teyzeler koşuya gidiyor. Vallahi helal olsun. Ne denir ki? Az mesafe kaldı Frogner Park'a. Dediğim gibi buranın en büyük parkı. Gerçekten yapılar falan enfes ya. Yollar falan. Aha, arabaya bak. Lan böyle bir araba mı varmış? Aa, elektrikli herhalde. Bir yaşıma daha girdim. Yani bak 22. ülkem benim. Hala yeni şeyler görebiliyorum. Gezmenin yararları. Yani çok önemli mi Bekir'la diyeceksiniz. Altına saçma sapan şeyler yazacak biliyorum. Ama yani öğrendim, bak orada bir tane daha var aynısından. Bak şu binaya, ne güzel bina. Yani bakın bayağıdır çekiyorum size. Hiç uzun bina gördünüz mü? Hep bu ayarda. Bütün şehir bu ayarda. Şimdi geldim sanıyorum Frogner Park'a. Bir sürü yeşil alan. Çocuklar için oyun parkı. Köpekler için de oyun parkı var herhalde ya. Öyle bir şey de gördüm sanıyorum. Şöyle hep zaten sürekli her yerde duraklar falan var. Şuralar falan hep durak. Her yol ulaşım var dediğim gibi. Aha, kocaman kapı yapmışlar baba. Lan var ya, kapalı olsaydı çok üzülecektim ha. Sabahın köründe bir sürü yol geldim. Girdim. Müthiş. Harika. Şurada bir stadyum var. Şu tarafta. Haritadan gördüğüm üzere. Şu tarafta bir yerde. Şurada bak levha var. Bu levha bize gösteriyordur. Kafe var diyor sağda. Solda Oslo Müzesi varmış. Vigeland Müze diyor. Manor Restoran diyor. Müzeyi sevmedim ama bu düz gidelim ya. Düz iyi gözüküyor. Şimdi baksanıza ağaçlar yaprak dökmüş ama çok güzel bence görüntü. Sanırım bugün ara ara yağmur yağacak ya. Şimdi yağmur sesi başladı. Damlalar hissetmiyorum ama evet, hissettim. Başladı yağmurda. Demek ki neymiş baba? Bu mevsimde asla gelinmez. Yani ucuz bulursan gel. Ama herhalde yazın daha konforlu ve güzel olur buralar. Gezmesi, bisiklete binmesi, yürümesi daha hoş olur herhalde. O ne be? Çok değişik heykeller var. O ne? Şu tepedeki çok ilginç. Değişik bir. Aha, su geçiyormuş ortada. Bunu da şu an yeni öğrendim. Değişik değişik, şuna bak. Çocuk atıyor, çocuk seviyor, çocuk yanında, çocuk önünde, çocuğa sarılmış, çocuklar koşuyor, hanım abla çıplak. Böyle böyle bir sürü var. Göl buraya, nehir değil baba. Şöyle.
Şu şekilde bir sürü heykellerle dolu yol. Rüzgar da iyiden iyi de artmaya başladı. Bu da çemberime sığmam taşarım. Heykeli herhalde. Göl değilmiş, nehirmiş de. Aha. Şu an aşağıyı gösterebilir miyim acaba? Şöyle. Ne güzel koşuyorlar. O kadar büyük ki herhalde çaprazlamasına bir gitseler bir de dönseler yeter. Şöyle ileride bir şey var. Şöyle. Ne acaba? Burada da küçük küçük heykelcikler devam ediyor. Şu reisler de bak kaseyi kaldırmaya çalışıyorlar. Şu tepeye bir çıkayım. Merdivenleri çıkayım. Oradan herhalde daha da güzel gözüküyordur yukarıdan aşağı bakınca. Çıktım sanıyorum. Şurada bakın kapıya. Kapıda da şeyler var. Herifler devam ediyor. Allah Allah. Ne oluyor lan? O ne? Abi ne yapıyor? Çok çok değişik tipler var. Aha da park yukarıdan. Şöyle. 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 Her yer park. Buralardan bu kadar. Şimdilik yağmur da var. Onu da biraz atlatayım. Ondan sonra görüşmek üzere diyelim. Şimdi burası da Aker Brygge diye bir yer oluyor. Burası modern bir yer. Gördüğümüz üzere böyle alışveriş yerleri var. Yeme içme yerleri var. Bayağı bir mesafe yürüyüp geldim buralara. Aha da şuralarda artık deniz kenarı oluyor. Şimdi deniz kenarına doğru yürüyelim. Buradan gidelim artık bakalım. Çantamızı alalım. Malcanı Yongastır. Çantamı da aldım. Gidelim bakalım. Bayağı bir rüzgar var bugün. Yine. Elim dondu. Şimdi ileride Sculpture Park var. Böyle şekilleri falan olduğu, figürlerin olduğu bir park. Bakın yine her yerde şu aletlerden. Yani yağmur yağarken de rüzgar esince hiç hoş olmuyor ya. Aha da size deniz. Nasıl, iyi mi? Opera evini görebilirsem göstereyim ya. Dün gittim, göremedim. Nerede kalıyor lan? Şuranın arkası herhalde. Böyle. Deniz. Aha, Aker Brygge dedikleri yer buralar. Şöyle binalar silsilesi, modern. Böyle bir yer. Sculpture Park'a doğru gidecek olursak herhalde yakın. Yakın ya, şöyle devam edelim. Yani bu havada insanın bir şey yapası da gelmiyor. Bir de hele yemek falan yemediysen enerji falan da düşük oluyor. Yüzüne yüzüne rüzgar esiyor. Hiç hoş değil ya. Ha bu arada dil, İngilizceyi zaten hepsi mükemmel konuşuyorlar. Aksanları İngiliz aksanı gibi. Onun dışında zaten biraz Almanca, biraz İngilizce karışık. Eğer birazcık hepsini biliyorsanız tabelaları falan da anlayabilirsiniz. Aman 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 aman.
Bak şu yapılar güzel. Hem modern hem taş falan olunca ben çok seviyorum ya. Şöyle içeriye yine bir yol uzanıyor. Deniz yolu. Aha. Selamun aleyküm. The one and only Salmon Experience Center in Oslo. Free entrance. Visit our restaurant. Taste classic and modern salmon special. We are smoked and cured. Baba buraya gelinir. The Salmon. Buraya geleceğim. 11-18 arası açıkmış. Ha. Bakın yine müze. Her yerde müze var. Yine içeriye bir deniz yolu. Nerede lan bu Sculpture Park? Aha buldum ha. Herhalde geçiş vardır. Lan denize iniş mi var? Aha. Denize iniliyor. Lan çok iyi ha. <coughs> Çok iyi çok. Lan şansıma tüküreyim ya. Şey varmış, tadilat var ya. Aha böyle bir parktı. Deniz kenarı Sculpture Park diyorlar. Üzdü beni reis. Bak burada da yabani hayat. Gemiler falan şuradan açılıyor. Adalar var. Önümüzde gözükenler ada oluyor. Küçüğünden büyüğünden. Herhalde kaç taneydi ya? Var bayağı bir ada. Okumuştum bir yerde. 37 tane miydi? Yalan olmasın. Sallıyorum şu an. Aker Bridge tarafı, Sculpture Park tarafı bu kadar. Buradan işte Opera House'un oraya doğru yürünecek. Aha tipe bak. Şunu göstermeden kapatamam. Lan tipe bak lan. Lan baba baba baba. <laughs> Bu tiple buraya da nokta koyuyorum. İlerlerde görüşmek üzere. Buradan da işte Fjord Sightseeing diyor. Biniyorsun tekneye, seni gezdiriyorlar ya. Fjordların yanlarına falan götürüyorlar. Şurada Akershus Kalesi var. Oraya gidiyorum. Şurada da bir yapı var ama ne olduğunu da bilmiyorum ya. Şimdi Akershus Fortress'ın içindeyim. Hemen Adem'in gösterdiğim yerin yan tarafında. Şöyle içinde gezelim bakalım neler var. Şuradan bir göstereyim etrafı. Arkaya doğru. Bu yönde ne var ola? Oradan araba gitti, ben bu yöne gideceğim. Yağmur devam ediyor. Bu da rüzgarın sesi. Eğer geliyorsa. Göstermelik top yapmışlar. Belki de eskiden kullanılanlardır. Her yere not düşmüşler. Bakın duvarlar yüksek. Çocuklarınıza sahip çıkın diye. Oh my god. Yani cimbal bile tutamadı ya. İnanılmaz bir rüzgar var. Böyle göstermeye çalışacağım yine de. Oh. İmkanı yok. Resmen göremedim, gösteremedim ya la. Allah Allah. Çok ilginç ha. Ayakta duramadım. Ayakta. Ayakta duramadım ya. Şuna bak, rüzgara bak. Neyse şöyle şuradan belki gözükür ya bak. Gemi falan da yanaşıyor buraya. Sürekli cruiser gemiler yanaşıyor. Bu üç oldu aslına bakılırsa. Şu ileride küçük adacıklar var. Gemiler hep oraya gidiyor lan. Ne esti be. Mübarek. Ama Belki şuradan sığınarak gösterebilirim ya. Sığındım. Şöyle. Şimdi geldik opera binasına. Bu arkadaş opera binası oluyor. Tam denizin yanında. Burası merkez istasyon, tren istasyonu. Bu en pahalı otelleri. Burada hemen merkezde. İşte burası opera binası. Bunun eğlencesi üstüne çıkılıyor böyle. Yürüyerek çıkıyorsun hep üstlere böyle. Eğlencesi orada. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim, gideceğim. Bu arada hava güzelleşti. Normalde çekmeyecektim. Hava düzeldiği için çekiyorum. Aşırı bir rüzgar vardı sabah. Şimdi iyi. Çıkalım bakalım oralara. İşte bu kadar mutlular. Dans, gösteri, eğlence. Sürekli bunlar. Opera binasının tepesi. Biraz daha yol var. Çıkıyorum. Şurası, buradan yürümeye başlanıyor işte tepesinin opera binasının. Deniz kenarı güzel bir yer. Böyle etrafımızda dağlar, adalar, deniz. Şu taraf merkeze doğru gidiyor. Gayet güzel bir yer. İnsanlar mutlu, hoş. Bugünden söyleyeceklerim bu kadar. Otelde de böyle bir kapanış videosu çekerim. Yarın da zaten döneceğim. Güzel bir şehirdi. Akşam detaylı bir şekilde anlatırım. Görüşmek üzere. Denize giriyorlar. Bakın mutlular. Deli gibi bağırıyorlardı daha demin. Yakalayamadım ama bayağı mutlular ya. İnsanlar mutlu burada. Güneş de batmak üzere. Hava da soğuyor. Son bir kez daha burayı çekeyim. Burayı çok sevdim ya. Hava açık olunca da ayrı bir güzelmiş. Dün kapalıydı. Rezaletti ya. Çok güzel, çok. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Oslo'da 3. günümdeyim. Tam sevdiğim opera binasının yan tarafındayım. Denize sıfır bir yer zaten. Harika bir yerdi. Benim için güzel bir deneyim oldu. Bugün dönüşüme başlıyorum. Yine etrafta kimsecikler yok. Koşanlar var veya da birkaç tane işe gidenler var. Tam bu tarafımda istasyon bulunuyor. Buradan direkt havaalanına tren gidiyor. Bu tarafta şehir var. Bu tarafta Karl Johan Gate oluyor. Çok güzel bir şehir. Çok güzel planlama. Dün 30 kilometre yürüyerek bütün şehri gezdim. Neredeyse yani bir iki yer kaldı. Onlara da gerçekten hava çok kötüydü.
Özellikle deniz kenarında çok fazla esinti vardı. O yüzden gidemedim. Kusura bakmayacaksınız artık. Bir dahaki yolum düşerse illaki gidilir. Güzel yerlerde Viking Ship Museum, bir de National Museum diye bir şey vardı buranın. Güzel yerlerde aslında, gidilebilecek yerlerde. Gidemedik. Kısmet. Birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Tuvaletler bedava demiştim, değilmiş. <laughs> Aklınızda bulunsun bu. 10 kron oluyor. Günlük bilet 100 kron oluyor. Alınabilir. Tavsiye ederim. Her yerde ulaşım imkanı var. Her yere gidiyor. Benim ikinci zonda bulunuyordu otel. Oraya da gidiyor. Her yere gidiyor yani. Tavsiye ederim. Bir biniş 36 kron veya da 30 kron. Haberiniz olsun. Yani daha avantajlı. Günlük bilet alırsanız. Burada scooterlar zaten göstermiştim. Onları kiralayabilirsiniz. Bisiklet kiralanıyor sezona göre. Ben görmedim. Soğuk olduğu için sanıyorum. Onun dışında yemekler çok pahalı arkadaşlar. Yani ben buraya geyik yerim, somon yerim falan diye geldim. Ama hem geyik etini bulamadım, somonu buldum ama o da yaklaşık olarak bir 150 lira falan ediyor. 160 lira ediyor. Bence değmeyecek şeyler. Haberiniz olsun. Gelecek isteyen falan varsa güzel restoranlar var. The Salmon var mesela, onu tavsiye ederim. Herkes orada onu tavsiye etti bana. Burada. The Salmon'a gidilir. Yani birkaç tane daha bir yerler var. Tim Wendelboe kahveci. Çok güzel kahvesi var. Ama o da pahalı. 30 lira falan bir kahvesi. Haberiniz olsun. Güzel şeyler var. Güzel şeyler bulunabilir. Tavsiye ediyorum Oslo'yu. Kesin gelin. Sizler için bir çalışma yaptım. Kendim için de gezdim. Güzel bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Beni beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Orada bir yerlerde bir zil var. Ona da basın lütfen. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.